Other side. Evet, yine boktan grafikli bir oyun. Boktan bir grafik yine. Official Series Guidelines. Shelter 1. Dışarı çıkmak hakkında konuşma. Dışarı çıkmak hakkında konuşma. Dışarı çıkmayı düşünme. Burası bizi güvende tutuyor tehlikelerden ve dışarıdan. Dışarıdaki tehlikelerden. Dışarıda ölüm var. Dışarıda bir bok yok. Hani ölüm vardı? Buna ben de inanıyordum bir zamanlar. Anlamadım. Because diye de anlamadım. Nobody surprised missing the next day. Anlamadım. Even metal box one must show power. Anlamadım. Ama birini unuttular. Ama ben gördüm. Şimdi gitme zamanı. Dışarı çıkacakmışız galiba. Çok çok ses. Sesi kısamıyorum. Bu sensitivity ne? Tır mı çeviriyorum? Abo. Ölüm lan bu oyun oynaması. Sensitivity'm çok kötü. Interact, left click ve E, drop item Q, options, escape. Tamam. Sensitivity ha. Yield of VF. Ha. Master volume. Sensitivity'yi aç. Öbür türlü mü açılıyor? Yok, tamam. Her şey bilgisayardaymış. Casing parents. Haç işlemi başladı. Drill into casing for... Amına koyayım, bu nasıl bir ses? Tamam. Diagnostic report. Bir şeyi bir şeye koyacağız. Oğlum bu çok beyin gerektiriyormuş gibime geldi ya. Ben yapamam ki. Ha. Şunu yapacakmışız. Insert drill into casing for diagnostic report. Ha, bu. Ne yapacağız? Drill şey demek değil mi lan? Tar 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 tar. Şuna mı geçireceğiz? Aha. Nereye gittin lan? Ha dur. Şunu mu çalıştıracağım? Ha. Tamam lan. Beynim varmış hala.
Nasıl çalıştıracağım bunu? Bilgisayar. Aa, yaptım. Bolt secure ok. Tamam. Drilling progress. Kapıyı deleceğiz. Kapıyı deliyoruz. Bu ne? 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 Yok. Bu ne? Bu ne? Yok. Bu ne? Tamam. Kendi kendine kapı delen cihaz harika. Evet, çok da zeka <laughs> gerektirmiyormuş. Başka bir şey delebilir. Evet. Ne oldu? Bitti mi? Ucu bitti. Uç takacağız. Ha, ucu çıkartacağım mı lan önce? Nasıl yapacağım o işi? Bu ne? Ne yapacağım? Buna nasıl uç takabilirim? Please insert battery. Bu değil mi lan? Bu mu yoksa? Hırsızlara teşvik eden oyun. Nasıl kitle önce? Hayır hayır, ucu yok şu an ya bu hayvanın. Arkadan. Tamam. Bateriyi şarj mı edeceğim? Oha. Ne çabuk şarj ettin lan hayvan. Ama ucu yok. Dur bakayım çalışacak mı? Yap bakayım. Ama ucu yoktu. Bak. Drill bit function ünlem. All errors must be fixed. Aynen, ucunu koymam lazım önce. Tamam, bataryayı yaptık. Ucunu ver. Uç koyacağım. Katledilen sonra değiştir ucunu. Ben anlamadım ya. Şimdi ben bu ucu, bu ne? Elime alabiliyorum. Ama çıkartmak için bir şeye mi ihtiyacım var acaba? Kitledim şu an. Kitle.
Q'ya basınca gidiyor ama. Bu ne? Bu ne? Bunlar ne? Şuna mı koyacağım lan yoksa makineyi? Bir dakika. Bataryayı bir koy şuraya. Aç şunun kilidi. Bu ne ki? Bu ne? Önce ucunu çıkartmak mı lazım acaba? Çıkartamıyorum ki ucunu. Tıklıyorum gelmiyor. Şurada bir anahtar gibi bir iz var. Acaba buraya anahtar mı sokacağız? <clears throat> Çıkmıyor ucu. Sen biraz daha şarj ol. Ben şuraya bir bakayım. Buralarda bir şey yok. Şuraya mı sokacağım lan yoksa? Yo. Benim beyin IQ'm kalmamaya başladı. Ne yapabilirim sizce mantıken? Hiçbir bok yapamıyorum buna. Sadece elime alabiliyorum. Bunu bir yerlere mi koyacağım? Çalışmaz. Işık yok. İşte ışık yok. Oyunda da ışık yok. Aa! Çantayı açıyorum. Tamam. Sökeceğim şimdi. E'ye mi tıklayacağım lan? Şununla mı? Ha dur, şunu açacağım. Galiba. Yo. Oğlum bu oyunu niye bu kadar zor yaptınız lan? Kilitleyeceğim mi acaba önce? Evet, kilitleyecekmişim. Tamam. Bu ne? Ha, şunu doldurayım. Bu ne, dur, kırmızı. Hangisiydi lan kırmızı? Şuydu. Suyu mu bitti lan? Yoksa ben şu an bulmamam gereken bir mekaniği mi buldum? Bence öyle oldu. Bence öyle oldu. Evet. Şu an bence bulmamam gereken bir mekaniği buldum.
Önce uç çıkarma mekaniğini yapmam lazım bence. Çünkü bu ucun kilitle bir alakası yok. Benim işim bununla. Aha, açıyor. Attı. Tamam. Soktu. Tamam. Ha, tamam. Olacak mı? Dur. Bateri. Bateri girmiyor lan. Ha. Tamam. Amına koyayım, biz niye şu an PMR operatörlüğü yapıyoruz? Oldu mu? Oldu. Böyle amına koyarım adamı. Devam. Beynim hala var. Tamam. Operatör, <laughs> diktatörüm ben amına koyayım. Oyun sadece kapı açmaktan ibaretse çok sinirleneceğim ama, biliyor musunuz? Kapı açma simülatörse bu oyun çok sinirleneceğim. Yine mi bittin? Ne oldu? Bateri amına koyayım. Benim S8 bile daha uzun dayanıyor ya. Ne bataryaymış. Ne oluyor lan? Şarj. Bu sefer yavaş şarj oluyor. Bir saat bunu kesmekle uğraşıyor. Kesinlikle öyle de. Umarım bunu kesince oyun bitmez. Devamı vardır. Tamam, sadece bataryayı şarj edeceğiz. O da iyi. 3 tur biter bu batarya. Şimdi yarısına kadar geldiğinde bir tur. Burada bir tur. Şurada bir tur. Burada bitecek. Bundan sonra bir tur daha şarj edeceğiz bence sadece. Tak. Çıkart, çıkart, sok. Benim hayatımda böyle. Başlat. Ok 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 ok. Tamam. Başla. Oldu. Kapı açma simülatör. Geç falan geç falan. Niye durdun lan? Ne bu? Oil level, coolant level. E nasıl alacağım ben bunu? Aa, alabiliyormuşum lan. Tamam, şimdi deminki mekanik çalışacak. Oil'ı verelim. Coolant ne demek onu bilmiyorum ama. Yok, şarjı bitmedi. Suyu bitti. Demin yanlışlıkla bulduğum mekanik. Kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi ha.
Doldur. Doldur. Şuraya bir oil dökeceğim galiba. Değil mi lan? Ne bu? Coolant. Coolant ne demek? Soğutucusu. Ben başka bir şey göremiyorum. Elime alamıyorum başka bir şey. Bir şey daha yapmam lazım ama. Ama ne? Bu ne? Alamıyorum. Hayır, bu benim döktüklerim oil değil mi sadece? Oil level coolant. Ha. 2 saat şey mi acaba? Dur bakayım. Olacak mı? Tamam. Hah, oldu lan. <laughs> Şimdi uyuma Beren. Bu saatte ne uyuması oğlum? Saat daha 10 olmadı lan. Bit artık. Bit. Kapı açılıp ölürsem küfür ederim. Bu ne? Layer 1 2 delete. Drink layer 2. Finally activate shelter security measures. Reminder there is no coming back. Tamam. Ok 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 ok. Tamam. Keep safe distance case and drilling automatically. Ne oluyor lan? Security arrives in 5 minutes. Tamam, başlat. Güvenlik gelecekmiş. Lan zamana karşı mı yapacağım ben bunları? Allah kahretsin. Benim beynim yetmez ki bunlara. Çabuk del. Ver. Ver artık. Neyin eksik lan? Battery charge, drill bit function. Allah belanı versin. Bunu nasıl açıyorduk lan? Dur. Tamam. Doldur artık. Geliyor la. Çabuk.
Başla. Çabuk. Götümüzü kesecekler la. <clears throat> Ne yapacaktım? Oil mu verecektim bundan sonra? Gel. Gel. Ne vereceğim? Oil. Tornavida. Nerede? Tornavida nerede? Kırmızı, mavi. Kırmızı. Mavi. Çabuk oğlum. Kapansana. Ha, kapak yokmuş. Kapan. Tamam. Stres oluyorum zamana karşı olunca. Allah belanı versin. Abicim kitler misin? Kusacağım şimdi ha. Lan makineyi vermiyor ha. Ah. Ne koyacaktım? Oil level. Ana ama her şey bitti. Nasıl her şey bitebilir hemen? Ne koyacağım lan başka? Derivative oil level. Ananı sikim, sıçtık. Boku yedik. Doldur artık. Hadi. Tamam, başka ne? Batarya. Dur dur, bitiyor dur. Geldim, yetiştim yetiştim, dur. Tamam. Kur'an çarpsın yetiştim. Vallahi yetiştim. Terledim ha. Hadi.
Ter bastı. Ne oldu? Ağaç. Hello World. Ağaç. Bu ne? Burası the rest notice okunmuyor. Burası bir şey değil yazmış, okunmuyormuş gerisi. Ne değil? Bitmedi mi? O ne lan? Oğlum adam haklıymış lan. Bir şey geliyor ha. Abi. Gerçekten kapı açma simülatör mü oynadım ya? <laughs> Senin adı Burak'ın örümceğe dönüşmüş. Oğlum kapı açma simülatörmüş bu ya. I really hope you enjoy it. Hiç enjoy olmadı. Nasıl keyif aldın oğlum? Kapı açtık sadece ya. Sonra Selena'daki Burak geldi. Bir tek ilk oyun iyiydi bu arada. Sanayi eğitimi. Çırak yetiştirme simülatör amına koyayım. Neydi bu ya? Other side sil amına koyayım. Bir şey diyeyim mi? Göt açsam daha çok zevk alacaktım ve terledim amına koyayım. Gerçekten bir oyun beni terletti gerçekten. Gerçekten terletti. Bütün moralim bozuldu <laughs> biliyor musun şu oyunu oynayınca.